Osmanlı Devleti'nde ordu teşkilatı ile dersimize devam ediyoruz arkadaşlar. İlk düzenli ordu Orhan Bey tarafından kurulan Yaya ve Müsellem adlı ordudur arkadaşlar. 1. Murat Kapıkulu Ocağı'nı kurmuştur. Kapıkulu Ocağı'nın özelliklerine bir bakalım. Kapıkulu Ocağı'na askerler devşirme sistemiyle alınırdı. Buradaki askerler Ulufe adlı maaş alırlardı arkadaşlar 3 ayda bir. Kapıkulu Ocağı merkez ordusudur. 3. Murat'tan itibaren bozulmaya başlamıştır. Ocak devlet içindir anlayışı vardır. Gülbank nedir arkadaşlar? Yeniçeriler sefere çıkmadan önce okunan duaya Gülbank ismini veriyoruz arkadaşlar. Şöyle kısaca toparlayacak olursak. Osmanlı Devleti'nin ilk düzenli ordu Orhan Bey zamanında kurulan Yaya ve Müsellem adlı ordudur. Kapıkulu Ocağı'nı kim kurmuştur? 1. Murat. Kapıkulu Ocağı'na hangi sistemiyle asker alınır? Devşirme sistemiyle. Aldıkları maaşın ismi nedir? Ulufe. Kaç ayda bir alırlar? 3 ayda bir. Kapıkulu Ocağı ne zamandan itibaren bozulmaya başlamıştır? 3. Murat'tan itibaren bozulmaya başlamıştır arkadaşlar.